Ultrason bebeğe zarar verir mi? Şeker yüklemesi zararlı mı?
Herkese merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz.
Neredeyiz?
Sürpriz.
Çok da sürpriz değil canım. Başlığı yazacağız zaten ne olduğunu.
Evet, doğru. Doğru.
O zaman çok bekletmeden açalım mı perdemizi?
Perdeyi, evet.
O zaman bugünkü konuğumuz canımız ciğerimiz Sayın Doktor Murat Emanetoğlu.
Hoş bulduk. <laughs> Soramadım. Soramadım.
Hocam hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Vallahi biz iyiyiz.
Siz hoş geldiniz.
Doğru, mekan sizin.
Evet.
Evet.
<laughs> Sümeyra ile sizin nereden baksanız bir 10 yılınız oldu, doğru mu?
Yani neredeyse 10 yıl olacak hocam.
10 yıl oldu ama
Evet.
5 yılda benle bir ilişkiniz var desek.
yani şu yıl konularını açıp niye bizi yıpratıyorsunuz? Benim açımdan bir sorun yok da yani Sümeyra Hanım'ın 10 yıldır filan bir yerde çalışıyor görüntüsü var mı yani?
Evet Ali.
Hanımefendi de yok.
Gerçi doğru. Sen liseden sonra direkt mi başladın? <laughs>
<laughs>
Hocam bizim sürpriz bir durumumuz oldu.
Evet.
Hemen koşa koşa size geldik.
Doğrudur.
Bu süreçte bir sürü şey yaşadık. Bunlardan bir önceki videomuzda azıcık bahsettik. Ama hala hazırda bize gelen sorular, bizim aklımızdaki hala merak ettiklerimizle alakalı böyle ufak tefek şeylerden bahsedelim istiyoruz. Sümeyra Hanım'ın soruları var ama ben de böyle arada aklıma geldikçe soracağım.
Anlaştık.
Benimkiler hazırlıksız. Aklıma ne gelirse. Mesela şimdi şöyle geldi. Genelde böyle bir şeyin kaç yıl oldu sizin hocam?
Yine yıla girdim.
Ama bu diye ama. <laughs>
Sürekli bir hız yani. Bir 30 sene olmuştur.
Oh maşallah.
Ben öbür soruyu tahmin edeyim mi? Kaç tane?
Kaç tane o? <laughs>
<laughs> 10 bini geçmiştir.
Kaç tane olmuştu? Yok canım artık.
Onu mu sayacağız yani?
Vay be.
Evlatlar, evlatlar doğuyor.
10.000 tane çocuk. Valla muhteşem meslek ya.
Geçenlerde ne geldi biliyor musun?
Hı.
Asistanlığımda doğurttuğum bir tane evlat.
Şaka galiba.
Benim oğlumun çok iyi arkadaşı olmuş. Sene 89.
Vay.
Yani benim oğlum da 89 doğumlu.
Of be.
Onlar okul arkadaşı herhalde ve aynı beraber okumuşlar. Öyle bir durum var.
Çok iyi.
Abi,
Muhteşem bir duygu.
Muhteşem.
yaşımız da ortaya çıktı. Tebrik ederim yani.
<laughs>
<laughs>
Hocam genelde gebe kadınlar kaçıncı haftasında geliyorlar? Bunun böyle bir ortalaması, genellemesi var mı?
Biz tabii gebe kalmadan gelmelerini istiyoruz ama genelde tabii testi pozitif gören hemen arıyor.
Doğru.
Ne gün gelelim, nasıl gelelim? Biz genelde onların 4,5 haftadan sonra ultrasonla görünür hale geldiği için hani randevu verirken 4,5 haftada veya 5.
Hı.
haftaya doğru ilk muayenelerini yapmak istiyoruz. Çünkü başlayan gebeliğin rahim içinde mi dışında mı olduğunu görmek istiyoruz. Bir dış gebeliği önce bir ekarte ediyoruz.
Anladım.
Ondan sonra yola öyle çıkıyoruz.
Planlı gebeliklerde ne kadar öncesi lazım?
Planlı gebeliklerde 3 ay önceden bir genel kadın doğumla ilgili muayene, kontrol ve belki birkaç kan testi, işte ailede diyabet varsa onunla ilgili taramalar yapıyoruz ki hani gebeliğe başlarken yok tansiyondu, şeker hastalığıydı, o tür hastalıklar önceden bilelim.
Uğraşmayalım.
Bir tedavi varsa başlayalım, o durumlarını regüle edelim. Yani belli bir seviyeye getirelim. Gebelikte onlar ayrıca bir risk oluşturmasın.
Yani ideali 3 ay önceden size gelmeleri.
Gebelik. 3 ay önce. 3 ay önce işte yapılmamışsa simir testi yapıyoruz. Çünkü orada bir problem varsa gebelikte ona müdahale etmek ayrı bir risk getiriyor vesaire.
Evet.
Genel kontrolümüz bir 3 ay önce başlıyor. 3 ay önceden de biz onlara bir vitamin takviyesi falan başlıyoruz. Folik asit, eksikse kanı, demir, işte omega 3 falan bir şeyler başlıyoruz.
Anladım.
Süper.
Evet Sümeyra Hanım, o kadar hazırlandınız.
Şimdi benim sorularım hazır hocam. Yaklaşık 40 soru çıkarttım.
Allahu Ekber. <laughs>
Şöyle.
Önümüzdeki 4 saat bu sorulara cevap vereceğiz. Yaklaşık 120 soruyla gelmişler. Ben söyleyeyim.
Ya.
<laughs>
<laughs> Hocam şöyle hem internette baktım. Hani en çok sizin gibi böyle doktorlarımıza soru, insanların merak ettiği, sorduğu sorularla ilgili. Herkes birbiriyle konuşuyor ama aslında bunu konuşması gereken kişi sizsiniz. İşte kişi benimle konuşuyor. İşte sen kaç kilo aldın? Aa, hangi vitamini kullanıyorsun? Ama aslında o bana özel bir şey. Ona özel bir şey değil.
Doğru.
Ya da bebeğin işte kaç kilo oldu? Benimki daha düşüktü. O yüzden dedik ki en doğrusu doğru insanla konuşalım.
Konuşalım. Evet, hazırım, başlıyorum diyorsun.
Evet. Şimdi hocam, kişi artık hamile.
Buyurun.
Doktor kontrolü ne sıklıkta olmalı?
Şöyle, bununla ilgili kitaplarda yazan işte ilk başta ilk 7 ay ayda bir bakılır, bütün gebelik boyunca şu kadar sayıda ultrason yapılır filan. Biz onlara bakmıyoruz. Çünkü bizim açımızdan sağlıklı olmak hem fiziksel hem ruhsal hem sosyal anlamda sağlıklı olmak. Dolayısıyla biz gebelerimizi ilk başta ilk 3 ay 2 haftada bir görmek istiyoruz. Çünkü en çok düşük problemini o dönemde yaşıyoruz ve 2 haftada bir bakıyoruz. Ondan sonra ayda bir diyoruz ama yine de özellikle ilk gebeliklerde ilk 5 ayda bebek hareket edene kadar bir anksiyete oluyor. Ya başına bir şey geldiyse filan.
Evet.
Biz yine de diyoruz ki biz 4 haftayı geçirmeyelim ama siz isterseniz 2 haftada bir gelin. İsterseniz kötü hissederseniz ben bir gelmek istiyorum deyin, gelin bakalım. Yani o desteği onlara vermeye çalışıyoruz açıkçası. 7. aya kadar normalde ayda bir yeterli. 7. aydan sonra doğuma kadar 15 günde bir ama biz son ay yine haftada bir görüyoruz. Genelde bizim takip sıklığımız bu şekilde. Zaten korku var,
Aha.
Yani aha.
anksiyete var diyorum.
Ama hocam insan merak ediyor yani.
Gayet tabii ki.
İşte büyüyor mu, kalp atışı nasıl?
Şimdi hormonlar onda biraz tavan yapmış durumda.
Yok yok. Bence böylesi daha iyi hocam.
Yani damarlarda kandan çok hormon salgılandığı için o hormonlar bazen korkuya daha çok götürüyor, paniğe götürüyor vesaire.
Evet.
O bebek tekmelemeye başlayınca bir rahatlık oluyor. Şimdi ayda bir geldi desem ayda bir gelir. Çünkü o oynadığı sürece biliyoruz ki hani gayet iyi işler yolunda, problem yok.
Keyifli.
Ama 5. aya kadar oynamadığı zaman ya bir şey olduysa ya öyle olduysa ya böyle olduysa az veya çok herkeste bir anksiyete oluyor, korku oluyor.
Bu sorulardan biriydi bu arada. Ne zaman Harekete başlar.
Evet.
5. ayda hareket ediyor.
5. ayda hareket etmeye başlar.
18-22 hafta arası.
Tamam, o zaman o soruyu atlıyorum. Peki hocam, diğer sorum şu. Şimdi ultrason çok klasik bir soru ama çok da soruluyor. Ultrason bebeğe zarar verir mi?
Bugüne kadar 1968 yılından beri ultrason yapılıyor. Ultrason yapıldığı için daha problemli olduğu gösterilen hiçbir gebelik ve bebek yok.
Bana küçükken ultrason vermişler.
Hiçbir zarar saptanamadı. Ultrasonun hücredeki ısınmayı artırdığı filan filan ama bir şekilde çok kısa süreli bakmamız gerektiği kadar bakıyoruz. Ultrasonun daha az yapılmasını öneren özellikle Amerika Birleşik Devletleri yayınları bunun için sigorta şirketlerinin ödeme yapmasına imkan tanımamak adına asgarisini söylüyorlar.
Hı.
Yani ben diyor sen istiyorsan her hafta gir ultrasona ama ben 2 tane ödeyeceğim ya da 3 tane ödeyeceğim.
Hı.
Öbürünün parasını sen kendin ödersin diyor. Orada çok pahalı bu işler. Yani bir ultrasona girmenin bedeli neredeyse 600 dolar filan.
Hı. Evet.
Şimdi ayda bir 600 dolar Amerikalıları biraz
Evet.
Yıpratır.
yıpratır.
<laughs>
Evet.
Herkes yıpratır.
Doğru.
Türkleri de yıpratır yani.
Evet.
Türkleri zaten yıpratır da şu dolar kurunda.
Biz zaten bunu yapıyoruz ama bunun için ekstra bir rakam almadığımız için sadece detaylı ultrason belki bir ekstradan 2 kere yapılıyor. Onun dışında bir şey yok.
Hı hı. Peki
Detaylı ultrason 2 kere mi yapılıyor?
Yani biz ilkini baştan zaten yapıyoruz. Esas 5. 6. aydaki.
Hı.
bizim yaptırdığımız.
Evet, evet.
Next one.
Hocam cinsiyeti ilk ne zaman öğreniyoruz?
Çok özel bazı durumlar dışında 14. haftada cinsiyet kesinleşir. Yani %100 demek için 14. haftayı beklemek lazım.
Ne demek o çok özel durum?
Bazen çok belirgin oluyor. Erkek olup olmadığı veya kız olup olmadığı.
Ha.
Hani 12. haftada filan da söylenir ama daha önce söylediklerimizde yanılma payı epey yüksek olur.
Anladım.
Şimdi hocam demin konuştuk, söylediniz ilk bebeğin hareketini ne zaman hissederiz diye sorduğumuzda 5. ay dediniz. Peki hangi durumlarda endişe etmeliyiz? Yani mesela hareket etmiyorsa işte nasıl, yani onu nasıl ayarlayacağız?
Çok ediyorsa.
Şimdi
Çok ediyorsa değil, mesela etmiyorsa ya da hangi durumda?
şöyle söyleyeyim. 7. 8. aya kadar bebeğin pozisyonu önemli. Bebeğin eşinin rahimin hangi duvarında olduğu da önemli.
Hı
Dolayısıyla bir de hastanın kilosu da önemli. Sümeyra Hanım'ın formunda biriyle atıyorum bir 100 kilonun üstünde bir kadının gebeliğinde cilt altı yağ dokusu da kalınlaşıyor.
Hmm.
Şimdi bebeğin hareketleri karın ön duvarına olan darbelerin karın cildindeki hareket sensörü dediğimiz sinir uçlarıyla hissettiğimiz bir şey. Rahimin arka duvarına olan veya alt duvarın alt tarafı olan tekmeleri, hareketleri hissedemiyoruz.
hı.
Oralarda öyle bir ileti yok çünkü.
Aslında var orada bir de bir tekme.
Evet, şimdi bebek ters olduğu zaman bazen günlerce hareket hissedemeyebilirsiniz.
Anladım.
Tersten kasıt ne? Nasıl duruyor hocam bebek şu anda?
Bebek 8. aya kadar normalde her türlü yarım saatte bir, bir saatte bir, bir başı aşağıdadır, bir yukarıdadır, bir yandadır, hareket eder, devamlı döner dolanır.
Yani başı şöyle, ayakları böyle desek şöyle dönüyor, doğru mu?
Evet, evet ama 8. aydan sonra kafanın aşağı dönmesi bekleniyor.
Evet.
Anladım.
Daha önce de dönebilir ama önemli olan burada o darbelerin ön duvarı olanlarını biz hissedebiliriz. O da mesela daha ince bir karın cildi varsa daha çok hissedilecek.
Hı hı.
Zaten bebek 2-3 saat uyur, bir yarım saat 40 dakika, 45 dakika hareketlenir filan. Yani sürekli de debelenmez. Arada debelenince çok hareket ediyor diyorsun sen ama sen normal hissediyorsun. Ama şu an 100 kilonun üstünde bir fiziğe sahip olsaydın
Evet.
Onları hissetmeyecek.
o zaman daha hafif hissedecektin.
Anladım.
Hissedecekti ama daha hafif hissedecekti.
Ben öyle diyorum. Bu zayıflıkla giderse zaten en sonuncu ayda bebeğin şeyini fotokopisini çekeceğiz böyle derisinin üstünden. Kuvvetle muhtemel komple gözükecek. <laughs> Hocam bir şey söyleyeceğim. Burada çok hareket etmesi şu yüzden söyledim. Şimdi biliyorsun biz burada aklımıza gelen her şeyi konuşuyoruz. Şöyle bir şey geldi geçenlerde aklıma. Ya bunun kordonu var ya, saçma yani.
Hı hı.
Ulan Ali deyip bana bir tane buradan vurabilirsiniz. Şimdi hani kordon dolanıyor diyorlar, bir şeyler oluyor falan filan gibi ya. Bu bir ara benim evdeyken öyle aklıma geldi. Ali of çok hareket ediyor, çok hareket ediyor deyip böyle 15 dakika geçince lan dur sakin bir yeri dolayacağım bir tarafına ruha öyle diyorum kendi.
Bu nasıl bir... Yani böyle mi düşündün?
Vallahi böyle düşündüm.
Ya hep iyi şeyler düşünelim, öyle olsun ama şimdi kordon dolanmasını gündeme getirmiştim.
Bu soru yoktu hocam.
Ben söyleyeyim, 3 gebelikten birinde dolanır. Çok da önemli değildir. Kordon dolanması bazen gebeliğin, doğumun biraz daha geç olması veya biraz daha uzun sürmeye etkisi var. 3 kere 4 kere falan dolananlar var. Çok nadir oluyor. Onu zaten biz artık hani Amerika'daki gibi bütün gebelik boyunca iki ultrason yapmıyoruz. Bütün muayenelerde baktığımız için biz boynunda kordon var mı yok mu görüyoruz zaten.
Evet.
Yani bu aylarda olacak bir şey değil mi hocam?
Olabilir.
Ha.
Her ay olabilir ama bir sonra geldiğinde o tekrar dönüp ondan kurtulabilir ya da ikinciye dolayabilir filan. Yani boynunda 3 kordon dolanmış, 4 kordon dolanmış bir sürü doğumlar var. Yani boynuna kordon dolandı diye de koynuna bu arada problem olmaz anne karnında yani.
<laughs> Anladım.
Anladım.
Anladın mı?
Bravo Ali. Bak bu sorumuz yoktu. Bu soru iyi oldu.
Çok teşekkür ederim Sümeyra Hanım.
Aferin sana.
Buyurun, sizin sorunuz nedir?
<laughs> Hocam yine çok klasik bir soru. Belki yine çok kısa cevap vermek istersiniz. Folik asit kullanımı nasıl olmalı?
Ya folik asit şöyle, gebelikten önce başlanırsa daha iyi olduğu söyleniyor.
Evet.
Günlük onun herkes için olduğu gibi gebeler için de gerektiği bir doz var. Folik asitin vücutta deposu yok. Dolayısıyla folik asiti başlıyoruz ve evet 400 mikrogram, yani en az gebeliğin 3.
400 mikrogram mı?
ayına kadar kullanılması öneriliyor. Ondan sonra da zaten günlük ihtiyacımız var. C vitamini gibi vücutta da deposu yok.
Doğru.
3. aydan sonra da almaya devam ediyor.
Hocam diyelim ki kişi önceden 3 ay öncesinden başlamadı. Hamile kaldıktan sonra da kullanabilir.
Başlayabilir gayet tabii ki.
Problem olmaz yani.
Yani burada şu olabilir, yani bunları almasa hiçbir şey olur mu? Hiçbir şey olmayabilir. Zaten vücudun deposu aslında var, veriyor.
Evet.
Bizim bunları vermemizin birçoğundaki espri aslında anneyi biz destekliyoruz.
Aynen öyle.
Yani işte bebeğin şu kadar ihtiyacı var, çok iyi ama annenin de ihtiyacı var. Yani anneye takviye edersek annenin doğumda, doğumdan sonra enerjisi düşmüyor.
Evet.
Hatta hamilelikte birazcık anneyi de dinç tutmamız lazım.
Hafta sonu İzmir'deydik. Annem öyle söyledi mesela. Sürekli anne için söylediğimiz dememiz o. Yani siz vitamin alırken bu sadece çocukla alakalı bir durum. Çocuk bir şekilde büyüyor ve sizden çekiyor zaten bunu. Annem şey dedi, Ali'yi doğurduktan sonra dişlerimle ilgili problemler çıkmaya başladı.
Diş problemleri.
Çok kalsiyum kaybı olur. Protein kaybı da çok oluyor. Biz hep protein ağırlıklı beslenelim. Kalsiyum desteğini de verelim. Normalde gebeler 5. aydan itibaren günde 1 litre süt içilmesi lazım. O da çok kalori yapıyor. Kilo problemi oluyor.
Doğru. Bravo.
Hani onu öyle yapmaktansa biz dışarıdan kalsiyumu da ürün olarak desteklersek o kadar süt içirmeyiz ve günlük belli bir alması gereken kaloriyi ekstradan yüklemeyiz.
Evet.
Çünkü süt de verdiğimiz zaman, yani süt çok iyi bir kalsiyum kaynağı, içebilen içsin tabii ama hani 40 hafta boyunca günde 1 litre sütü içmesini isterken de onun da artıları eksileri hepsini düşüneceğiz. Bir de yani ben kendim içemem 40 hafta boyunca sütü
Doğru.
Çünkü
her gün 1 litre,
Doğru.
mümkün değil, evet.
yani çok yoğun bir istek uygulanabilir değil.
Doğru. Çok uygulanabilir değil. Peki sıradaki soru nedir?
Hocam sıradaki sorumuz olmazsa olmaz tahliller ve testler nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, gebelik sırasında bir gebeliğin kalp atışını gördükten sonraki başında bir kan tahlilleri, idrar tahlili istiyoruz. Kan sayımı, işte yok toksoplazma, kızamıkçık testleri vesaire. Tiroidine bir bakıyoruz, şekerine bakıyoruz. Bir de bu hepatit testleri falan var, onlar bakılıyor. Ondan sonra bir 3. ayda eğer yaşı 35-36'dan gençse gebenin ikili test dediğimiz o Down sendromu tarama testleri var.
Evet.
Onları yapıyoruz. 4. ayda onun böyle devamında bir sinir sistemiyle ilgili anomalilere baktığımız bir test var. 5,5 aylıkken detaylı ultrason var.
Hı hı.
6. 7. aylarda tiroid testleriydi, şeker yüklemesi mutlaka istiyoruz.
Hı hı.
Yükleme demeyeyim de şeker taraması diyelim.
Evet.
Şeker taramasını yapıyoruz. Ondan sonra doğum öncesi de bebek ters veya eski sezeryanlı, sezeryan olacaksa planlı 1-2 gün evvelden gönderip tahlillerini yapıyoruz. Tabii içinde bulunduğumuz günlerde bir de
Maalesef öyle kolay kolay.
Covid-19 testleri var. Hastaneye gidince yapılıyor ya da son haftasında yapılıyor. O testleri de yapmak gerekiyor. Özel durumlar var tabii. Örneğin 37-38 yaşındaysa anne adayı kandan bakılan Down testleri var.
Evet.
Eskiden biz 38 yaşın üstündeki, 37 yaşın üstündeki bütün gebelere amniyosentez yapıyorduk. Artık onları daha az kullanır hale geldik. O testler yapılıyor. Kan uyuşmazlığı varsa gebeliğin başında, ortasında, 7. ayında ya da bir kanama olursa O zaman amniyosentez yapılırsa o zaman kan uyuşmazlığı testi yapıyoruz. Ve 7. ayda da kan uyuşmazlığı olanlarda bu kan uyuşmazlığı iğnesi var. Rogam iğnesi diye bilinir. O rogam iğnesini yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim var mesela o.
Gebelik böyle geçiyor.
Bizim o var. Biz 7. ayda demek ki o iğneden olacağız zaten.
Hem testi yapacağız hem gerekirse iğneni yapacağız.
Doğumdan sonra da galiba bir iğne.
Doğumdan sonra bebeğin kan grubuna bakılıyor. Eğer bebeğin kan grubu negatifse RH, o zaman yapmıyoruz.
Hı hı.
Pozitifse yapıyoruz.
Anladım hocam.
O da bir sonraki gebelikte problem çıkması diye. Zaten doğduktan sonra doğan bebekle ilgili ekstra bir tedavi, hani daha önceden koruma yapıldıysa herhangi bir şey yapılmaya gerek yok.
Evet. Hı hı. Evet. Hocam ben burada şöyle hassas bir şey sormak istiyorum size. Şimdi bazı insanlar bu detaylı ultrasonu ya da bazı tahlilleri yaptırmak istemiyor. İşte diyor ki Down sendromluysa Allah korusun Down sendromluysa ben bebeği aldırmayacağım ki. Ama halbuki sizin bana geçen anlattığınız aslında çok özel, çok güzel bir şey cevaptı. Hani sadece aldırmak için yaptırmıyoruz ki biz bu tahlilleri. Bir sıkıntı varsa işte hastaneyi ona göre ayarlamamız gerekiyor.
Doğru.
Hani biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Şimdi şöyle, bu test sadece Down sendromunu taramıyor. Ne ikili test, ne sonrasında yaptığımız entegre test veya yurt dışına yolladığımız test, örneğin 13, 18 ve cinsiyet kromozomları ile ilgili problemleri de anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Örneğin 18. kromozomun 3 tane olduğu durumda bebek doğar doğmaz yaşamayacağını biliyoruz yani. Doğdu mu yaşamaz o.
Hmm.
Yani bir tek ona bakmıyoruz.
Evet.
Şimdi biz her problemli çocukta gebelik sonlandırılsın demiyoruz. Gebeliğin sonlandırılıp sonlandırılmayacağına iki türlü karar veriliyor. Bir tanesi aile. Aile istemiyorsa zaten hiçbir şey yapılmıyor.
Tabii ki.
Biz bu bilgiyi bilip bilmek isteyip istemediğini soruyoruz.
Hı hı.
Diğeri de bazen ileri gebelik haftalarında çıkıyor. Örneğin 5. 6. aydan sonra. Bununla ilgili bazen sağlık kurulları karar veriyor. Diyor ki yani bu gebelik devam etmesin diyebilir yani.
Evet.
Ama aile istemediği takdirde yine de müdahale edilmiyor. Bazı durumlarda kalpte çok büyük problemler oluyor. Hani doğar doğmaz bir kardiyolog bakacak veya işte tabii yoğun bakım ünitesi olması lazım.
Evet. Yoğun bakım ünitesi.
Belki bir çocuk cerrahisi olacak, müdahale edecek.
Hı.
Yani iç organlarda bir şey.
Doğum sonrası hastaneye hazırlamak lazım.
Tabii detaylı
Yani evet.
Siz devam edin, geliyorum ben.
ultrasonda da çıkan bir sürü şey var.
Yani hocam aslında bu hani insanlar bunu yaptırmaktan çekiniyor ama bu sadece bebeği aldırıp aldırmamakla ilgili bir karar olmayacak.
Değil.
Hastane seçimi, doktor seçimi hepsi önemli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aslında çok önemli.
Tabii. Yakın dönemde öyle bir şeyimiz oldu. Hani bir tane takip ettiğimiz bir bebekte safra kesesinin olup olmadığı tartışmalı. Şimdi öyle bir şey olduğu zaman onu zaten biz perinatologla ve çocuk kardiyoloğu vesaire onlar filan hep beraber takip ettiğimiz bir gebelik.
Evet.
Şimdi doğduğu zaman belki çocuğun kalbinde bir sorun olursa ritim bozukluğu vesaire, çocuk kardiyoloğu eko yapacak. Şimdi Böyle bir durumda doğumda böyle bir doktorun olduğu hastaneyi tercih etmek,
Evet, çok önemli.
yapılacak müdahalelerin zamanında yapılması ve bilinmesi açısından çok değerli.
Evet.
Onun için
Ya bu konunun özeti, eşeğini sen sağlam bağla, <laughs> ondan sonra yani her şey, tabii herkes için öyle olması lazım.
Yani bizce öyle, evet. Ama işte herkes için öyle değil. Bazı insanlar gebelik boyunca hocam hiç tahlil, işte şeker yüklemesi ya da şeker testi yaptırmıyor. Detaylı ultrason.
yani biz bunları şöyle ben söyleyeyim. Ben diyorum ki mesela geliyorsunuz 4. ayda diyorum ki şu testi yapacağız. Biz istemiyoruz diyorlar. Çok güzel. Hop istemiyor diyoruz.
Evet.
Biz onu unutuyoruz artık. Yani o konuda bir gayet tabii ben akşam eve gittiğim zaman rahat uyumam lazım.
Siz uyarıyorsunuz.
Görevimi yapmam gerekiyor. O
Aynen öyle.
Evet.
benim görevim. Ondan sonra ailenin istemediği hiçbir şey. Şeker testini istemeyen var. Yani hiçbir bilimsel dayanağı yok. Sadece
Şimdiki sıradaki soru oydu. Şeker yüklemesi.
buyurun.
Yo, çok güzel hocam. Şeker yüklemesi zararlı mı? Çünkü bu biliyorsunuz bir doktordan sonra hani orta gündeme çıktı.
Ben şöyle söyleyeyim. Aslında her gebeliğe şeker yüklemesi yapmıyoruz. Şeker taraması yapıyoruz. İkisi farklı. Kullanılan glukoz miktarı da farklı. Şimdi gazoz gibi ürettiler.
Evet.
Yani bir gazozdakinden daha fazla glukoz alınmıyor. Yani onun için
Kesinlikle.
80 gram mıydı hocam?
50 gram.
50 gram.
50 gramla tarama yapıyoruz ama yüklemeyi gebelikte 75 gram veya 100 gramla durumuna göre, hastanın kilosuna, aile hikayesine göre tercih edebiliyoruz. Bazı merkezler 75 gramla yapılıyor, bazıları 100 gram. Ben yüklemeyi de 75 gramla tercih ediyorum ve istirahat edebileceği bir yerde bu iş testin yapılması lazım hamilelerde.
Yani o zaman bu testi yaptırmak zararlıdır demek çok yanlış olur.
Hiç. Yani şöyle bir şey var. 2 dilim baklavada çok daha fazla şeker var arkadaşlar.
Hocam bir dilim ekmekte 15 gram zaten karbonhidrat var.
Ya şeker sabaha kadar çıkmaz.
Bu konuya girersek. <laughs>
Bir de
Baklavada ne kadar olduğunu ben size sorayım. Şimdi bu iddiada bulunan hocanın bazı bilimsel dayanağı olmayan herkes internette yayın yapabiliyor. Bir yerlerde bir şey okuyor, yazıyor birisi, o öyledir deyip o öyle gidiyor.
Evet.
Öyle değil aslında. Dünya Sağlık Örgütü de bunu söylüyor. Bütün hem Amerika hem Avrupa, yani bütün kadın doğum, bütün obstetrik dernekleri, bütün endokrin dernekleri, her yer, yani bu işin hem endokrin bölümü, hormon bilimciler hem doğum bilimciler, öyle söyleyeyim.
evet.
Herkes bu tarama yapılacak diyor. Niye yapıyoruz bunu? Bebekte gebelik şekeri varsa bunun ortaya çıkarabileceği bebeği ilgilendiren ve anneyi ilgilendiren olumsuz durumlar var. Daha iri bebek olabilir, erken doğum olabilir. Erken doğuma ve daha iri bebek olmaya ait hem doğumda hem bebek doğduktan sonra küvöze girmesi gibi bir takım ekstra riskler oluyor. Artı gününde bile de olsa bebek doğduktan sonra bebeğin kan şekeri çok düşüyor. Yani ona serum takmak falan gerekiyor.
Anladım.
Ya da çocuk belki havale geçiriyor herkesin anlayacağı dilden.
Anladım.
Onun için yani biz bunu bilirsek ona göre diyet vereceğiz. Belki endokrin doktoruna gitmesi gerekecek. O belki insülin vermesi gerekecek.
Doğru.
Biz bunu regüle tuttuğumuz zaman kan şekerini beslenmeyle ve tedaviyle o herhangi bir gebelikten farklı olmuyor artık.
Evet.
Biz şimdi böyle bir riski o aileye yüklemeye ne hakkımız var?
Doğru.
Yok.
Doğru.
Doğru. Hocam çok teşekkür ederiz ya.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten ağzınıza sağlık. Bence eğer siz bir müsait vaktiniz olursa ikincisini de yaparız.
Şimdi ben teşekkür ederim bana bu imkanı verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Bu iki değerli arkadaşım muayenelere geliyorlar. Hiç soru sormadan gidiyorlar. Meğer gizli gizli hazırlamışlar. Sırf soru sorabilmek için bu programı yaptılar. <laughs> Soramadıkları bir şey kalmadı. Bence kaldı. Hepsi de bitmedi.
Kaldı hocam.
Daha İnşallah.
Kalanları bir dahakine yaparız.
Hocam gerçekten ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Murat
Herkese sağlıklı, pandemisiz, keyifli günler diliyorum.
Amin. Murat Emanetoğlu bugünkü konuğumuzdu. O zaman
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
hoşçakalın.
Hoşçakalın. Devam etmeyeyim mi?